salam. Xoş baş eğimdeki yarı <laughs> dost cananğa salam. Tanrı tağ bağrı kadim, tarım buyda yaşıqan, Gülligən aksu kuça korla kiro rəngə salam. Güzel yarı turpan kumul, altay karmay gül ili, Gülligən ava türümci, barçı halkım gə salam. Bir gün hit boldi, balilar bekmo hoş boldi, kimler giyisip ki, hoşallıkta buldu. Ey ımak baliller hoşal huram oynanlar. Her devletin vatenge hitlik salam yollanlar. Vatendeki adaşlar siler bu hoş buldunlar. Siz fırsatta kurtulup erken gülüp yaşanlar. İstanbul dinsilerge hitlik salam yollaymen. Uygurumun halikini Allah'ım dileymen Uygur kızı Бәлергә хетлык салам яллайды